Ah! Ah!
Screaming coming from inside and the back.
Zerrin o ne?
There was pitch dark.
Kahve. İyi ki almışız bu kahve makinasını. 1000 TL'ye değdi yani.
O ilaç ne?
Sana verecektim. Hapşırıyorsun ya, bitkisel bağışıklık sistemi güçlendirici hafif bir şey.
Ha, ver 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 ver.
Fat man was on top of me, screaming, clawing.
Kız iyi ki almışım bu sinema sistemini.
<laughs> Daha ziyade ben aldım. <laughs>
Piyasanın en iyi kahve makinesi. İçince farkını hemen anlıyorsun.
Biraz sonra daha da çok anlayacaksın.
Uçan ara, uçan ara, uçan araba. Uçan ara, uçan ara, uçan araba. Geliyor oradan yandan, geliyor oradan yandan. Aman gelir yandan, konuyor bak üstten.
Abi, 3 tane ver.
Uçan araba, bak bu araba, hibrit araba. Doğaya saygılı güzel araba. Bak bu araba, uçan araba. Bak bu araba, dizel araba.
Zerrin? Bu ne kızım, ne yapıyorsun?
Sabah kahvaltısı oryanteli simit köpek şov.
Ay manyak manyak. Bu ne kızım? <laughs> Ay deliye bak ya. Sabah sabah böyle giyinmeler, atraksiyonlar falanlar.
Tatil köyümüzün animasyonu çok kuvvetlidir. <laughs>
Ya Zerrin, simit falan güzel de. Bu sabah benim canım havyar bir de krep istiyor böyle.
Ah!
Ah değil mi? O zaman gidip bir krep makinesi alalım. Bir de en güzelinden böyle havyar alalım yiyelim. Bir de...
Bünyamin, aileden biri aradı mı?
Efendim? Yo aramadılar. Vallahi ben galiba senin başına kaldım Zerrin.
<laughs>
<laughs> Yok kız yok. Annem dayanamaz 10 güne arar beni.
10 günü mü?
Hı.
10 günü. 10 günü. Ay, doyamam ben sana.
İşte ya. Zerrin ya bir de böyle tuvalete hani böyle elektrikli klozetler var ya istediğin derecede böyle ayarlıyorsun poponu sıcak tutuyor böyle sıcak sıcak oturuyorsun. Onlardan alalım mı bugün ha? Ha ha hadi be.
Hay senin popona da anca öyle bir klozet yakışır zaten. <laughs> Tuvalet kağıtlarında ikimizin baş harfleri altı yıldızlı yaptıralım mı?
<coughs>
<laughs> Nur Hayat, Bünyamin'in durumu çok kötü.
Biliyorum, paçozun tekiyle beraber.
İnan hiçbir hakaretin şu an beni rencide edemez. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı çünkü. Yani kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Uy. Bünyamin gidiyor Nur Hayat.
İyi yolculuklar. İstikamet nereye? Bodrum Çeşme.
Yemiyor, içmiyor. Kapı gibi bir delikanlı, bir milli değer, bir pırlanta elimizden kayıyor. Kendini intihar etmesinden korkuyorum. Ailesine ihtiyacı var.
Vallahi pijamayla evi terk ederken benim gerçek ailem Zerrin diyordu. Artık sen yardımcı olacaksın.
Gerizekalı. Ya bu çocuğu bilmiyor mu? Bu salaktır Nur Hayat. Ne dediğini biliyor mu bu? Öyle demişse demiş. Şimdi de geceleri kardeşim, hayatımın nuru nur hayatım diye salya sümük ağlıyor.
Çok özlediyse kıstırır kuyruğunu geri döner eve.
Sen bir arasan mı?
Asla aramam, o arasın.
Ben arayayım, sen konuş.
Kessen konuşmam.
Bir merhaba desin, yoksa bu kendini kesecek.
Püs!
<laughs> Bünyamin Nur Hayat'ın durumu çok kötü.
Nişanlısıyla barışsın, el alemin aşkıyla uğraşmasın, düzelir.
Ay, tansiyonu 2'leri 3'leri mi düşmüş, 22'leri 23'leri mi çıkmış ne? Hassas bağırsak sendromu da azmış. Hassas kız sonuçta. Abim, abim diye geceleri uluyarak ağlamasından mahallelinin gözüne uyku girmiyormuş.
Ya bırak kızım, kim sallıyor bunları ya? Kaynağı kim bu dedikoduların?
Kendine bir şey yapmasın da şeklinde konuştu kötü haber alan kaynaklar. Bir arasan mı acaba?
Önce o arasın, öküzlüğü yapan o. Neler söyledi senin hakkında ayı?
Öküz ayı. Sonuçta hayvanları sevmeli ve korumalıyız değil mi? Ve aramalıyız. Ben arayayım, sen konuş.
Ay, film izliyorum vallahi ya. Üf, hiç uğraşamayacağım şimdi. Senin seminerin falan yok muydu ya? <laughs>
Çok yaşa. İlaç al.
Aldım aldım. Bir dolu bitkisel hap aldım. Uyuyacağım zaten birazdan.
Geçmiş olsun. Beni 1-2 saat oynayıp geleceğim. Akıl oyunları oynayacağım rakip terapist meslektaşlarıma. Oldu.
Bir dolu bitkisel hap aldım ne lan? Allah! Nur Hayat yarım şişe uyku ilacı almış. Şu an baygın diyorum ya. Bünyamin kendini intihar etti, hasretine dayanamadı.
Bacım yeter artık. Sen ara yazma. Aramayacağım abimi. Çok meraklıysa o beni arasın.
Kız bir yardım et, bir ucundan tut, kaldıramıyorum koca adamı. Vallahi şu an baygın diyorum ya. Al bak telefona veriyor. Görüyor mu çıtı yok baygın işte.
Neyin kafasıysa bu bana da yolla Zerrin. Abime söyle. Bizim evden pijamayla karı evine giden adam ancak kefenle geri döner. Yok ya o laf öyle değildi. Neydi? Bizim evden pijamayla çıkan damat ancak röpteşambırla. Neydi ya?
Gelinlikle çıkan kefenle döner diye gerizekalı bir laftır. Ama şu an o laf gerçek oluyor. Bünyamin'i kaybediyoruz.
Biz Bünyamin'i seninle tanıştığı gün kaybettik Zerrin. Vay be, ne güzel lafa oturttum.
Ben bunu oturtamıyorum, kaldıramıyorum. Ambulansı çağırıyorum, un torbası gibi yayılmış. Ara sor doğru olduğuna inan da hastaneye gel bari. Kardeşinin cesedi yakışıklıyken son bir kez gör.
Ne oluyor ya? Abim! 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 Zerrin hastaneye aradım sordum. Burada ilaç zehirlenmesi geçiren Bünyamin Karakaş benim abim olan mı?
Hayır Nur Hayat. Ülkedeki iki çocuktan birinin adı Bünyamin biliyorsun, isim benzerliğidir. Ben de buraya kızamık aşısı yaptırmaya geldim. Tabii ki abin.
Nasıl peki? İyi mi şu an?
Doktorlar bedenine sahip çıktı ama ruhuna asla çaktırmıyor, gülüyor, söylüyor. Ama ağır depresyonda, kisi şeker gibi, kisi depresyon. İntihar etti diyorum artık sana daha ne diyeyim?
Nasıl olur? Daha 3 gündür ayrıyız. Nasıl intihar eder? Hayat doluydu.
Meğer Nur Hayat doluymuş. Abini al, eve götür, özlem gider. En az birkaç gün evde sizlerle vakit geçirsin. <laughs> Zaten ben bu ara çok yoğun olacağım. Ekstralarım çok. Ayrıca kredi falan çekeceğim. Kefil olur musun gülüm?
Ne kefili be? Sefil oğlum burada zaten. Çekil lan abimi göreceğim.
Dur! Sakın intihar ettiğini yüzüne vurma. İlaçları yanlışlıkla aldım diyor gururundan. He de geç. Çok özledim de eve geldi. Ki çok pişmanım. Geri dön. Seni çok özledik. Eve dön. Seni çok seviyorum Tülay. De.
Tülay mı?
Yani o şekil konuş. Alttan al, ağla, yalvar, grotesk oyna. Hayat nebat meselesi biliyorsun.
Vay! Vay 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 be! Vay anasını be! Nurhayat Karakaş sanırsam.
Abim geçmiş olsun. Ne oldu sana böyle?
İlaç kutularını karıştırmışım galiba. Günün macerası işte. Midemi falan yıkadılar. Biliyorsun her türlü temizlik, sterilizasyon başımın tacıdır.
Tabii öyledir. Kazaymış. Ama ben yine seni merak ettim. Ne yapıyorsun? Özledim.
Nurhayat senin kuyruğun nerede? Aa görünmüyor. Arkanı kıstırıp gelmişsin herhalde.
Bünyamin, çok şey yapma bence.
Ah, İlahi abim seni çok özledik. Eve geri dön.
Ya bak kardeşin ne diyor?
Ay. Hiç söylemeyeceğim vallahi. Zerrinde bir rahat ettim anlatamam. <laughs> Vay be. Şu babamın pahalı deyip almadığı popo ısıtıcılı klozetten bile aldık. Ne haber?
Ne?
Biz alırız. Babam pahalı diye değil. Bizim oğlan salaktır <laughs> yakar diye şey etmişti. Artık alırız.
Yok yok iyiyim ben böyle. Bir elim yağda, bir elim balda, bir elim Zerrin'in bacaklarında.
Iy.
Ne ıy? Ne ıy? Havyar istiyorum alıyor. Kaşmir terlik istiyorum alıyor. Bağım gibi kendin kazan, kendin ya paranın kıymetini bil demiyor. Zerrin de zengin ama görgüsü bambaşka ya.
Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
İşte haftanın sorusu.
Abim sana dön diye yalvaracağımı sanıyorsan <coughs> bir nebze haklılık payın var. Geri dön. Babam seni çok özledi. Annem hasta.
Ne hastası?
Biraz ruh hastası biliyorsun. Reenkarnasyonla kafayı bozmalar falan.
Aa biliyorum ya.
Ben de çok özlüyorum. Sessiz yapamıyorum. Abim neredesin? Geri dön. Çok pişmanım. Abim. Geri dön abim. Seni çok seviyorum.
Ay Bünyamin, ben bu ailenin parçalanmasına daha fazla sebep olmak istemiyorum. Ne olur git. Lütfen git.
Bir şartla. Zerrin'den özür dile.
Ne?
Diledi diledi. O konu kapandı, bitti o iş. Sen bunları giy. Taksi çağırayım mı? Araba var mı? Evdeki eşyaları da çocuklar yollarım.
Hangi çocukla?
Alo.
Lan çocuklar burada kaldım. Haciz geldi eve. Allah'ından bul Zerrin. Niye beyaz eşyacıya borç takıp benim evimin adresini veren ne?
Öyle deme çocuğum. Zerrin, bir ara tuvalete gidecek oldum. Bir oturdum, popom yandı. Nasıl fırladığımı şaşırdım. Şu anki halimi betimleyeyim. Tuvaletim var, gidemiyorum. Haciz memurları şu an burada. Çocuğun bezi, maması, her şey bitti. O Bünyamin bir daha bu evden kapıdan içeri gelmeyecek. Sen de desturla gireceksin, anladın? Erzik miyim lan ben? Davul fırını almayın güzel kardeşim. Davul.
Çok pişmanım. Seni seviyorum Tülay. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.